Evet, hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir tung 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 sahur videosuna daha karşınızdayım. Bugün tung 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 sahur videolarına tepki vereceğiz arkadaşlar. Benden çekmemi istediğinizi ben de bugün çekiyorum. Terbiyesizleşme. Çekiyorum derken videoyu. Videoyu çekiyorum. Yanlış anlama. Sizin ya sizden yapmanız gereken tek istediğim şey kanala abone olup like atmanız ve hype puanıyla bana destek çıkmanız arkadaşlar. Ne kadar çok like algoritmada üstlere çıkmamızı yarıyor. Daha çok böyle tung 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 sahur videolarının gelmesini isterseniz arkadaşlar like atıp abone olmanız yeterlidir. Videom anomali kaçı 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 kaçı.
Yang pada sahur. Kalau ada orang yang dipanggil sahur tiga kali dan tidak nyaut,
Hocam ne diyorsun? Hocam tung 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 sahuru hapse koyuyorlar.
Meibur Patapim.
Bır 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 patron.
Polizia, per favore, restituisci il cappello a Patapim. Non ha soddisfatto i conflitti internazionali. No. Oh, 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 no.
Liri liri la.
Senin kafanı sikeyim.
Trippi troppa. Hocam hepsine operasyon. Hocam ne alaka ne alaka? Deliğin içine soktu. Sopayı da aldı. Bır bır patapim. Ne alaka? Tralelelo tralala bir yumrukla götürüyor tung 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 sahuru. Ve sus. Tralelelo tralala. Bakalım. <laughs> Tung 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 sahur. Tung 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 sahur beyzbol oynuyor. Aman tanrım. Lirili lirili geldi beyzbol topu. Yandı şimdi. Uzay mekiği geldi. Tung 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 sahuru kaçırıyor. Tung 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 sahur lirili lirila ile dövüşüyor. Aman tanrım.
Uzay gemisi geldi. Lirili Lirili'yi kaçırıyor.
Yok ya.
Ne oluyor lan? Dur.
Anomali mengerikan yang hanya
Anomali.
pada orang yang dipanggil sahur tiga kali dan tidak nyaut. Maka makhluk ini datang ke rumah kalian.
Bir elemana YouTube'da Aa!
Tung-tung ini biasanya bersuara layaknya pukulan kentungan seperti ini. Tung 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 tung. Share ke teman kalian yang susah sahur.
Tung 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 sahur. İşte mi çalışıyor hocam? Bu babası herhalde. Yine cappuccino?
Tung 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 sahur, Cappuccina e Cappuccino Assassino.
Tung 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 sahur mu?
Quale
Cappuccino assassino. Bananini mi?
Qua Bananucci, monkey monkey monkey.
Monkey monkey monkey. Oh no.
Si è rotta.
Tung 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 sahur.
La colpa di Tung Tung Tung.
Ballerina cappuccino'yu kırmış. Var hain.
Ballerina Cappuccina
Vay hain seni.
è tutta ha tradito Cappuccino Tung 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 Tung.
Next page in comment.
Dal loro incontro proibito è nato un figlio, un bastoncino maledetto con la testa da tazza, una vergogna.
Ballerina Cappuccino ile evlenmiş ve çocukları olmuş. Ne oluyor hocam?
No! Cina.
Yapıyor Ballerina Cappuccino'ya?
Yara Capuccina, pugnete pera doce, e no tung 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 sa.
Elinde mumlar tutuyor.
Το ματζαφλάρι του αδιάκριτα. Tung tung Capuccina, Capuccina e tung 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 sahur χορεύουν καυλωμένοι.
Tung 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 sahur. Ballerina ballerin yapıyor.
Capuccina, κουνιέται πέρα δόθε, tung tung sahur και το μανάει με το ματζαφλάρι του αδιάκριτα.
Tung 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 sahur. Elinde ne yapıyor? Ballerina Cappuccina.
Mi è la moglie di Cappuccino Assassino e ama la musica.
Birlikte şarkı söylüyor. Ne güzel işte.
Ba
Tung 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 sahur.
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur, ada orang yang dipanggil sahur tiga kali dan tidak nyaut.
Aşçı olarak çalışıyor şu anda. Menemen yapıyor.
Maka makhluk ini datang di rumah kalian.
Sofrayı hazırlıyor.
Seremnya, tung-tung ini biasanya bersuara layaknya pukulan kentungan seperti tung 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 tung.
Tung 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 sahur. Yemek yiyor. Bulaşık yıkıyor.
Kalian yang susah sahur.
Suyunu içiyor. Namaz kılıyor. Oo, Müslüman. I am tung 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 sahur.
I was carved long ago in a village where trees outlive men.
Bu benim hikayem.
Old hands from hardwood and gave my task.
Küçük bir kulübede yaşıyorum.
Tung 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 beat the drum, wake the souls for sahur.
Tang tang tang. Drum. Wake souls.
But one day something happened that
Bir gün tutukladılar.
La polizia no.
Oh, porco Dio.
Üzülüyor hocam. Ballerina cappuccina tung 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 aha. Cappuccino assassin. Aha. Oğlum siz sevgili değil miydiniz? Polis şu anda durumu araştırıyor. Ballerina cappuccino hastaneye kaldırılıyor. Tung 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 sahur. Ortadan kaybol. Tung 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 sahur.
Tong sahur.
Hocam küçük civcivi bırak. Tung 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 sahur.
Tung Sahur canavarı peşinde.
Küçük civcivi kovalamayı bırak.
Canavar Tung.
Büyük anne. Vurmayı bırak. Tung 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 sahur. Tung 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 sahur. Aha. Tung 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 sahur bir yere kaçıyor.
Coccodrillo.
Bombardino Crocodilo. Bombardino Bandito. Şu anda şehrin içinden geçiyor. Tung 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 sahur. Onu durdurmak için geldi.
Sahur. Tung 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 tung. Tung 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 tung.
Tung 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 sahur. Sopası kırıldı. Evet. Hırsız. Tralalero tralala kaçıyor. Bombardino Crocodilo kovalıyor. Nükleer bombayla geliyor. Tralalero tralala havaya lirila. Larila. Uuu, bır bır patapimden güzel bir teknik. Lirili larila ne yapacak? Uuu, o da dönüştü. Aha. Ne alaka? Ne alaka? Bır bır patapim Lirili Larila'ya. Lirili Larila kazandı.
Patapim.
Bır bır patapim versus Bombardino Crocodilo. Evet, ormanın içinde şu anda Bır bır patapim'in yerinde Bombardino Crocodilo geliyor. Bır bır patapim şu anda yeni uyandı. Gezintiye çıkıyor. Aha. Bombardino Crocodilo yere indi. Bır bır patapim özel gücünü kullanıyor. Street Fighter Fight! <laughs> Ne alaka? Bır bır patapim şu anda atak yapıyor. Bombardino Crocodilo blokluyor. Kim kazanacak?
Bır bır patapim kazandı. Evet arkadaşlar, bugünlük şimdilik bu kadar. Eğer tung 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 sahur Roblox video Roblox versiyonunu da oynamamı isterseniz arkadaşlar, yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Seviliyorsanız hoşça kalın.